Sağ olun. Son bir yıldır özellikle sahte altın, kaplama altın diye tabir ettiğimiz dışı altın suyu, içi tamamıyla gümüş vaziyette piyasaya çok korkunç derecede altın kaplama ürünler sunuyorlar. Özellikle bize dadandılar. Yani bu durumdan biz çok müzdaribiz. Yaklaşık son 1,5 ay içerisinde biz 20 bin liralık sahte altın yedik açıkçası. Son dönemde yaşadığımız olayı da zaten ekran görüntülerde izleyeceğiniz gibi işte arkadaş geldi bize aynı şekilde Trabzon hasır diye tabir ettiğimiz bir set altın set getirdi. Biz bunu tabii daha önce bu şekilde bize geldiği için biraz daha temkinli davrandık. Aldık bu şekilde bunu mihenk taşına sürdük. Karşı taraftaki arkadaş, hırsız arkadaş olayı fark edince hemen apar topar elimizden aldığı gibi topuk kaçmaya başladı. Şimdi bu mesela altın. Altın küpe 14 ayar. Şunu mihenk taşına sürdüğümüz zaman siz de göreceksiniz. Görüyorsunuz. Şimdi de şu altın kaplama. Normalde dışı altın görünümlü ama değil. Altın değil. Bir de şunu sürelim. Şimdi ikisini sürdüğümüz zaman altın suyuyla bunu biz deneyeceğiz.
Şimdi altın suyuyla deneyelim. Hangi taraf silinirse altın değildir yani. Altın olan taraf hiçbir şekilde silinmez. Hiçbir şekilde altın olan silinmez. Görüyorsunuz mesela sürdüm. Silinmedi. Şimdi bir dakika, bir de şunu da sürelim. Görüyorsunuz. Kaybolup gitti. İşlemi biz karşı taraftaki hırsıza uyguladığımız gibi yaklaşık 100 küsür gram civarında Trabzon setini bu işlemi yapar yapmaz adam zaten olayı fark etti. 50 bin lira civarı değerinde.
50 bin lira verecektiniz.
Tabii 50 bin lira. 110 gram civarı bir şeydi.
Pendik'te bir kuyumcuya gelen dolandırıcı gerçeği 50 bin lira değerinde olan sahte altın kolyeyi satmak istedi. Fakat kuyumcu durumu fark edince şüpheli olay yerinden koşarak uzaklaştı. Yaya olarak kaçan şüphelinin önüne çıkan bir motokurye ise dolandırıcıyı tekme atarak yere düşürdü. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Neler yaşandı? Ben yine aynı şekilde işten dükkana doğru geçiyordum. Dükkana geçtikten sonra bir anda baktım yan taraftaki abiler de bağırmaya başladı. Onu tutun, onu tutun diye. Ben de bilmiyorum kimin olduğunu tabii. Kimin olduğunu bilmiyordum. Baktım merdivenden artık yan taraftaki kuyumcu herhalde ateş etmesiyle benim ustam da dedi ki yan taraftan koştu da orada yakalarsın. Her neyse oraya geldim. Bir baktım üstüme doğru koşuyor. Dedim herhalde durdururum. Baktım durmayınca yani mecburen ben de bir şekilde durdurmak zorundaydım. Ondan sonra mecburen bir tane göğsüne tekme vurarak yere düşürdüm. Baktım hala kaçmaya çalışıyor. Bu sefer üstüne şey yaptım, saldırdım. Dedim en azından belki öyle durur. Ondan sonra zaten baktım çevredeki insanlar gelince mecburen teslim etmek zorunda kaldım onlara.
Bir spor geçmişiniz var mı?
Şöyle bir şey, zamanda kickbox'a gitmiştim. Yani oradan artık aklımızda ne kaldıysa onu uyguladık, öyle söyleyeyim.